A yüz bir aktüel kataloğundan merhaba arkadaşlar. Tefal Cook and Clean yirmi sekiz santimlik karnıyarık tencere doksan lira. üç bölmeli seramik çerezlik kahvaltılık altı lira. Vakum kapaklı lüks üçlü saklama kabı seti yirmi beş lira. Yaldızlı cam tuzluk biberlik set ikili set beş lira. Altılı kulplu cam çay bardağı takımı yirmi lira. Tak çıkar kulplu tencere içi kızartma sepeti yirmi lira. Schaefer Swank serisinden yedi parça pasta servis seti elli üç lira. Bizi hangi şehirden izliyorsanız arkadaşlar yorumlara mutlaka yazın. Arzum Nar serisinden otuz sekiz litrelik elektrikli fırın iki yüz otuz lira. Karpuz desenli iki katlı sunumluk kırk lira. F M S Agora'dan lüks çelik çaydanlık bir buçuk litrelik demlik iki litrelik suluğu var yüz altmış lira. İki raflı düşer kapaklı ayakkabılık yetmiş lira. Tek fiyat bambu mutfak gereçleri de olacak arkadaşlar, her biri on lira. Patlıcan modelli yirmi iki santimlik çorba tenceresi kırk beş lira. Tek fiyat servis gereçleri de olacak arkadaşlar. beş farklı model seçeneğiyle adet fiyatı beş lira. Çift renkli lüks yumurta saklama kabı beş lira. Pratik patates dilimleyiciler farklı renk seçenekleriyle beş lira. Renkli akrilik çerezlik çeşitleri adet fiyatı iki lira. beş raflı plastik kapı önü ayakkabılık çeşitleri yirmi iki lira. Arkadaşlar lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri de bulunduğunuz şehirlerle birlikte yorumlara mutlaka yazın. Teba'dan pratik vakum makinesi yirmi lira. Ahşap kapaklı hasır çamaşır sepeti kırk lira. Seramik dekoratif gondol meyvelik yirmi beş lira. Bronz kulp ve tepeli yirmi dört santimlik sığ karnıyarık tencere kırk lira. Kadınlar için çiçek detaylı taşlı sandaletler otuz altı numaradan kırk numaraya kadar otuz lira. Lavdan desenli altılı takım tatlı kase seti on beş lira. Kütahya Porselen Rüya serisinden desenli on iki parça kahve takımı yetmiş lira. Essence Gold'dan ikili tencere sosluk seti yirmi dört ve on altı santimlik fiyatı ise seksen lira. Arda Cam'dan dekoratif gondol çift renkli yirmi beş lira. İki katlı çelik bulaşıklık elli lira. Paşabahçe'den bir buçuk litre kapasiteli narenciye sıkacaklı sürahiler on dört elli.
Zincir dekorlu elli santim çapında yuvarlak ayna altmış lira. dört çekmeceli tek kapılı çok amaçlı dolap doksan santim elli beş santim ölçülerinde seksen beş lira. Popit Fidget Toys'larda olacak arkadaşlar. İkili set on beş lira. Emsan Gusto'dan altı dilim ekmek kapasiteli granit tost makinesi iki yüz otuz lira. Dokuma hasır tepsi otuz iki santim çapında ahşap kulplu yirmi beş lira. İstiridye model sıvı sabunluklarda olacak on lira. yirmi santim otuz santim ölçülerinde cam kesme tablaları desenli farklı desen seçenekleriyle otuz lira. Altın yaldızlı mat siyah iki kişilik kahve takımı dört parça on beş lira. Pasta ve kek hazırlamak için döner standlar yirmi yedi buçuk santim çapında yirmi lira. Asorti kapaklı seramik yirmi iki santimlik fırın kabı on üç lira. Renkli jakarlı masa örtüleri üç farklı rengiyle on beş lira. Tupperware'den üçlü saklama kabı seti her biri altı yüz mililitre set fiyatı yetmiş lira. Yine Tupperware'den Modern Peri serisi beşli mutfak seti doksan lira. Lüks ahşap televizyon sehpası yüz on santim elli santim ölçülerinde iki çekmeceli yüz altmış lira. Vip Ahmet'ten desenli standlı beşli bıçak seti yetmiş beş lira. Lazer kesim ahşap dekoratif ikili duvar süsü on beş lira. Siyah ferforjeli bambu ekmeklik altmış lira. otuz beş santim çapında ahşap papatya tepsiler on lira. Altılı takım silikon muffin kalıpları farklı modelleriyle on lira. Mini cupcake modelli seramik fanus on lira. Altın görünümlü servis ve sunum tabağı yirmi yedi santim çapında kırk beş lira. Çift kulplu yirmi sekiz santimlik wok tava doksan beş lira. Lavdan lale model mürdüm çay takımı on iki parça altı kişilik altmış lira. Dekorlu yedi parça su ve limonata takımı kırk lira. Ayaklı ledli makyaj aynası yirmi üç lira. Arrow'dan üçlü çelik karıştırma kabı seti farklı renk seçenekleriyle seksen lira. Üçlü seramik dekoratif vazo ve supla set elli lira. Aynalı şık müzik kutusu on sekiz lira. Arkadaşlar çok küçük bir ricam var. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Dekoratif puf çeşitleri farklı model seçenekleriyle altmış lira. C V S'den dört farklı hız özelliğiyle masaüstü vantilatör yetmiş beş lira. Metal ayaklı dört çekmeceli takı dolabı yirmi altı santim yirmi üç santim ölçülerinde yirmi beş lira. Gold dekorlu üç parça duvar saati otuz iki elli.
Kumandalı mobil soğutucu bin iki yüz watt gücünde iki yüz otuz lira. üç parça akrilik banyo seti on yedi lira. Pasta ve kek süsleme şablonları farklı model seçenekleriyle on lira. Full takım damla kuş kafesi otuz lira. Portatif katlanır dizüstü bilgisayar sehpası elli lira. Desenli kaymaz tabanlı mutfak halısı seksen santim yüz elli santim ölçülerinde kırk lira. Doğal ahşaptan çok bölmeli kitaplık yüz kırk dört santim doksan santim ölçülerinde ahşap ayaklı yüz lira. Yetişkin ve çocuklar için paten çeşitleri otuz numaradan kırk iki numaraya kadar farklı renk seçenekleriyle yetmiş lira. on iki parça altı kişilik çay fincanı takımı kırk lira. Lale motifli on iki parça kahve fincan takımı kırk lira. Kapitone tasarım tek kişilik sandıklı başlıklı baza doksan santime yüz doksan santim ölçülerinde dört yüz lira. Tel raflı dekoratif orta sehpa doksan santim altmış santim ölçülerinde yetmiş lira. Yaldız kenarlı desenli lüks on iki parça çay seti otuz üç lira. Desenli harmoni üçlü seramik kavanoz set yirmi iki lira. Ferforje telli metal meyve sepeti on üç lira. Masa kenarları için mandallı bardak tutucular farklı renk seçenekleriyle yedi lira. Desenli üç ayaklı lambader çeşitleri kırk altı lira. Manuel kollu sebze ve meyve doğrayıcı rende üç farklı başlık seçeneğiyle yirmi beş lira. Silikon pratik bulaşık süngeri ikili set dokuz lira. üç ayaklı ikili set abajur elli lira. Karpuz desenli altılı çerezlik sosluk kase set on lira. Akel'den bin beş yüz elli wattlık katmer ve gözleme sacı yüz elli lira. Kapaklı çift renkli mikser kabı çeşitleri iki litre kapasiteli altı lira. Keramika yazgı serisinden on dokuz parça dört kişilik dekorlu kahvaltı set yetmiş lira. Altın yaldızlı porselen çerezlik takımı altılı takım on beş lira. Renkli metal iki kişilik masa sandalye takımı bir masa iki sandalyeden oluşuyor. Metal ayaklı, fiyatı ise iki yüz lira. Paslanmaz çelik iki litre kapasiteli termoslar otuz beş lira. Dekoratif tabaklı üç parça yaprak mumluk otuz lira. Kiwi'den çok fonksiyonlu fırın ve kahve makinesi ikisi bir arada yüz altmış lira. Trend saksıda sukulent çeşitleri beş lira. Beliva'dan bin sekiz yüz wattlık termostatlı barbekü doksan beş lira. Evye ve tezgah üstü mutfak düzenleyici raflar otuz üç lira. Kalp model dörtlü açılır katlanır ahşap çerezlik on yedi lira. Ferforje saksı askılıklar altı lira. İki kapılı çekmeceli portmanto ve ayakkabı dolabı yüz yirmi lira.
Katlanır büyük boy tabure çeşitleri on lira. King'den ıslak ve kuru üç bin watt gücünde vakum süpürge, halı ve koltuklar için vakum aparatları var üç yüz lira. L G'den dokuz kiloluk bin dört yüz devir çamaşır makinesi iki bin lira. Klasik yuvarlak katlanır masa altmış beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri de yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.